Evet arkadaşlar, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Türkiş TV'den merhabalar. Uzun zamandır bir video yapmadığım için bugün sizle bir video paylaşmak istedim. Türkiye'de bu son günlerde olan olaylar, hatta bugün yaşanan olaylar sizinle paylaşmak istedim. Bilmiyorum, Bursa'da Osman Gazi'de bir yangın olmuş. Haberiniz var mı onu bilmiyorum. Yangın 200 yıllık bir tarihi binada çıkmış. Sebebi bir ısıtıcı devrilmiş ve o sebeple bir yangın çıkmış. Evet, bina kullanılamaz halde. İtfaiyeciler yangını kontrol altına almış. Ama yani bina kullanılmaz halde. Evet, ikinci olay bu ayçiçeği yağı kazığı. 5 litrelik ayçiçeği yağı PTT AVM'sinde 85 TL. Normal marketlerde 75 TL. Ve şöyle bir şey olacaktı. AKP'liler herhalde şöyle bir açıklama yaptı. PTT'de ayçiçeği yağı ucuz bir fiyata satılacağını ifade etmiş. Ama öğrendiğime göre PTT'de normal marketlerden daha pahalıya satılıyor ayçiçeği yağı. 5 litrelik bir sıvı yağ 85 TL. Marketlerde 75 TL. Yok pardon. PTT'de 85, normal marketlerde 75. 5 litre ayçiçeği yağı. Evet. Yani tabii ki insanımız kendisi karar verir nerede neyi alacağını. İlla pahalı yerden almanıza gerekmiyor. Evet, üçüncü bir olay. Zümrüt Selçuk. İşsizlik ve kısa çalışma ödeneği yapılacak demiş. Bu 5 Şubat'ta hesaplara yatırılacak bir ödenek. Peki ödenek ne kadar olacak? Şöyle bir hesaplama yapıyorlar. Sigortalının son 12 ayda gelirinin gündelik ortalama kazancının yani %60'ı kadar olacak.
İnşallah zamanında yatar para. Evet. Ve koronavirüsle ilgili bir açıklama yapıldı. Almanya'da yapılan aşılar şirketler, pardon, bu aşıları üreten şirketler BioNTech ve Moderna aşıları yaşlılara yapıldı. Ama bu virüs mutasyona uğradığı için bu aşılar bir işe yaramadı. Ve aşılardan 22 kişi ölmüş. Benim tavsiyem şu anda aslında aşı yaptırmayın diyeceğim. Ama zaten Türkiye'de de aşı yapılıyor. İnşallah bizim insanımıza böyle bir şey olmaz. Evet. Kısa bir video oldu. Şimdilik size söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Atatürk'le kalın. Bir dahakine görüşmek üzere. İyi günler.